Sevgili Mardinliler, gurbetteki Mardinliler, Mardin dostları. Bu olayı nasıl anlatırım diye düşünürken bugün kar yağdı ve sokaklar yine dağlandı. Sokakta kar dağları var. Ve kum icref derken dedeler, amcalar çıkıp damdaki karlar atılır ve sokaklarda dağlar oluşur. Evet, düşmesek buradan gideceğiz. Bakın sevgili dostlar, nasıl yol kapanmış durumda ama biz düşmeden gidersek, evet, bayağı kaygan bir zahloka olmuş. Umarım düşmem. Umarım düşmem. Evet, bir dağ daha geliyor arkamızda. Evet, şöyle bakın. Açtığın dağ görün sevgili dostlar. Mardin sizi bekliyor. Kum icref, kum icref. Kalk karı kür diyor dede. Evet. Her taraf bembeyaz. Gelinliğine bürünmüş. Mardin, Mardin sizi bekliyor. Mardin is waiting for you. Evet. Evet, görüyorsunuz kar takası burada. Avlu şimdi tertemizdir. Çünkü eğer kar atılmazsa aşağıya rehin edecek ve damların yıkılma tehlikesi olacak. Taş binaların böyle bir özelliği var. Sonra da bazı toprak damlar mendir ediliyor sevgili dostlar. Büyük bir merdane ile, evet, Şeyh Çabuk Camisi, soyadı Çabuk olanlara sevgiyle. Burası Diyarbakır Kapısı. Ortakçı ellerin fırını, evet. Fırın Amureşet dedikleri yer. Altta Diyarbakır Kapı Karakolu. Çok ileride Nasra teyzenin evi ve benim arkamda kaldı. Yıllarca çalıştı. 3 nolu sağlık ocağı. Hemen caddede solumuzda baktığımızda solumuzda yetiştirme yurdunu görürüz sevgili dostlar. Sevgili Mardin severler. Mardin sizi bekliyor. Mardin sizi bekliyor. Evet. Ve kediler sürpriz yapıyor. Irmadi Frasıl Adu dedikleri şey, irmadi kömür. Sabah sabah sobalar yanmış tabii. Gımgımlar ateşin üstünde devam ediyor. Evet. Kar tepelerinin üstünden aşarak Diyarbakır Kapı'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi tabii mezriplerden eriyen karlar, onlar da birer buz sarkıtı haline gelmiş. Çok çok güzel görüntüler oluşturuyor. Sevgili dostlar, bakın, doğal şelale gibi olmuş. Evet. Çok güzel.
Çok güzel bir şelale gibi. Evet, burada da perde yerine çarşaf kullanılmış bir dağ, bir kar dağı daha görüyorsunuz. Herkes erkenden kalkmış, karlarını kürmüş. Hemen görüyorsunuz, karlar temizleyen, caddeleri temizleyen bir adam ve yanından geçen bir köylü. Ehlen ve sehlen. Evet, bir kar dağı daha görüyorsunuz. Evet, kapıyla pencereyle mukayese ettiğimizde pencere boyunda kar. Evet, karla kapatıyoruz. Sevgili dostlar, kar görüntüsüyle Mardin sizi bekliyor. Tepelerde ya da ovalarda Mardin sizi bekliyor.